Kitap geçiriyor sevgili seyirciler. Şimdi düşünsenize, babanız kafasında kitap. Hi hi. Gördünüz mü? Bitti. Bırakın kendinizi şimdi. Evet evet bırakın. Kelimeleri çekin arkadaşlar ekrandan. Çekin. Şimdi ben size bir soru soracağım. Nasıl cevap vereceksiniz? Kelimeleri yine birer birer ekrana arkadaşlar getirin. Bakın listemiz ayakkabıyla başlıyordu. Şimdi görmek istiyorum ekrandan. Ben soracağım. Daha ekrandan çıkmadan siz cevap vereceksiniz. Şimdi soruyorum. Ayakkabı yerine ne giymiştiniz sevgili seyirciler? He? Hatırladınız değil mi? Güzel. Uçak. Hemen gelsin arkadaşlar. Peki uçakla siz tam böyle uçacakken gökyüzünden suları aka aka ne gel ne, ne konmuştu? Böyle uçup gelip ne konmuştu? Hatırladınız mı? Şırıl şırıl sular akıyordu. Evet. Havuz. Harikasınız. Peki. Havuz geldi. Havuzun içine insanlar yüzecekken, insanlar girip yüzecekken böyle gacır gucur ne gelip cup diye atladı? Yeşil renkli, hadi buz gibi böyle. Hatırladınız mı? Tank. Harikasınız. Çok güzel. Peki tanklar havuza atlayınca neler kaçtı? Havuzun içinde neler kaçtı şöyle? Hatırladınız mı? Balıklar. Peki balık yerine ne yakaladınız? O balıkları kurtarmak istediniz. O böyle çekecektiniz. Bir çektiniz. Bu arada bir telefon daha hazırlayın bitişte bağlamak üzere. Balık yerine ne yakaladınız? Duymadım. Ha? Sigara. Çok güzel. Sigara yerine ne içtiniz? Paketten ne çıktı? Ağaç. Tüp tüp tüp, kökleri ağzınıza geldi. Ağaca attınız. Ağacın dallarında böyle neler vardı? Neler? Hani renkli böyle. Televizyon. Televizyonun ekranında ne izliyordunuz? Televizyonun ekranında ne kırıp çıktı? Ha? Hani dikkatin dağılıyordu senin? Hani söyler misin bana bir? Dikkati falan dağılmıyor değil mi? Hepsini biliyorsun işte. İyi de ben unuttum. Neydi? Araba. Arabanın koltukları yerine neler vardı? Sandalye. Sandalye yerine neyin üstüne oturdun? Çok güzel. Evet evet yumurta. Yumurtadan ne çıktı? Bu kadar yumurtadan aha böyle bu kadar bir ne çıktı böyle kocaman? Söyle. Bıçak. Bıçak yerine baba koyunu neyle kesti? Kırdığı bir şeyle kesti. Şişe. Şişe yerine. Peki söyler misin bana? Şişe yerine suyu neye doldurdun? Şapka. Takiye değil şapka şapka. Peki şapka yerine baban işe giderken şapkasını bulamayınca kafasına ne koymuştu? Kitap. Harikasınız. Hadi kendinizi bir alkışlayın. Kocaman alkışlayın. Müthiş. Aslında dikkat dağınıklığı yoktur. Tıbbi ise beyinde bir eksiklik varsa onları doktor bilir. Yani hiperaktiflik denen şey aslında belki de vücut enerjisi fazla geldiği için, çocuklarımız kinestetik olduğu için belki de dikkatini hareket etmedikleri zaman dikkatleri dağılıyor olabilir. Sevgili